Evet, şimdi biz Balıklıgöl'e geldik arkadaşlar. Şanlıurfa'dayız. Evet, Yiğit Efe şimdi balıkları besliyor. Evet, balıklara mama mı veriyoruz anneciğim? Hadi atalım anneciğim. Evet. Ay, bir sürü balık geldi Yiğit Efe. Hadi hepsine at yemleri. Aferin. Evet arkadaşlar, burası Şanlıurfa Balıklı Göl. Hem size etrafı gezdirelim hem de Yiğit Efe'nin maceralarını çekelim. Oo Yiğit, bir sürü balık var bak. Hadi at anneciğim bütün yemleri. Aferin sana. Evet arkadaşlar, size balıklarımızı da gösterelim bakın. Oo, bir sürü balığımız var bizim burada. Oo, kocaman olmuşlar bunlar. Heh, at anneciğim hadi. Aferin sana. Balıklarımıza mama veriyoruz biz. Hadi anneciğim bak, balıklar geldi Yiğit. Hadi atalım. Evet, annesi de atsın. Evet, Yiğit Efe de atsın. <laughs> Evet, aynısı anneciğim. Oradaki mama da aynı, sendeki de aynı. Aa, evet. Böcek geldi. Yiğit Efe böcekten korktu. Bir şey olmaz anneciğim, gel. Evet, Yiğit Efe mamaları atıyor. Yiğit hadi el salla anneciğim. Aferin.